Herkese selamlar, bugün Hiccup Legacy moduyla karşınızdayım, yanımda Kayra var.
Selamlar arkadaşlar. Aha yani.
Ben de Hiccup'ın seti ve kaskı varken bir de Inferno Blade'i, Kayra'da Hader'ın baltası ve Gabber'ın kaskı. Ve aşağı atladı sönmek için. Öncelikle bu modda yiyecek, ejderhanı nasıl eğitirsin yiyecekleri ve kitabı var. Öncelikle o ikisine ve hayvanlarına değineceğim. Şuradan öncelikle kitabını bulalım. E, evet arkadaşlar, şu an kitabındayız. Kitapta normal ejderhanı nasıl eğitirsin bilgileri var. Kitaba siz de bakabilirsiniz. Oyundan girip bakabilirsiniz. Ben zaten kitapta olan tüm bilgileri bu videoda anlatacağım. O yüzden kitaba gerek yok. Atın gitsin. Öncelikle e, Chronicle Iron için e, karışımına bakalım. Şöyle istediğiniz her yöne koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu ka- kanisterlarda e, Monster Right'ın Nightmare'e jelini koyuyorsunuz ve kılıcı çalıştırıyorsunuz. Bu Chronicle Iron Mixture böyle yapılıyor. E, karışımlara gelelim. E, ve evet arkadaşlar, bunu Game Mode'da inşa ettim. Siz de eğer daha güzel build yapabilirsiniz. Ben bura yanıyor diye Game Mode'a geçip düzelttim. Yakmikler var. Yakmikten süt sağlıyor. Onu birazdan göstereceğim. E, Glow için bunlar bunları aldım. Bir de Wooden'ları. Önce bu. Önce yaknok nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Bundan ve bundan. Yaknok. Bunları geri çıkardık. Bu, bu, bu ve bu. Çikolatalı yakmik ve bu, bu, bu. Yapıştır ve Glow için. Pardon, Glow Cheese. Ve evet arkadaşlar. Kayra, aç mısın?
Evet. Evet.
Al. Glow Cheese parlaklık veriyor. Ee, Yaknok yani çikolatalı yakmik de bunu hız etkisi. Yaknok'ta belli bir süre içtikten sonra körlük etkisi veriyor. Ee, bunlar bitti. Sırada setler var. Kayra sıra sıra hepsini denesi. Header'ın baltası kapanıp açılabiliyor ikilisi. Teklisi bir şey yaramıyor. Kayra'ya geri atıyor. Yumurtalar var. Ee, yak ve eel. Kayra kahverengi seti giyiyor. Bu. Kayra
Şimdi onu da mı yiyeyim?
ye bunu da.
Acıkmadım da senin seti giyiyorum şimdi.
Tamam. Kaskı güzelmiş bu arada.
Ası daha güzel.
Bunlar içilebiliyor mesela.
Şeyin Gappar'ın şeyi.
Sülüklüyle normali giy.
Südüklü bu. Normal şu.
Bu Amber Gloss'u da Water'da nefes alma veriyor.
Hiccup Dragon Roost size bunu veriyor, bu etkiyi. Bununla açıklamaya göre ok yapılabiliyormuş. Bunlar bitkiler. Bunları doğada buluyorsunuz. Bir de balık kapanımız var. Dik ve yatay koyabiliyorsunuz. Ve Yakmok size saldırabiliyor. Bu kısım bu kadar da sırada ejderhalarımıza geçiyoruz.
Bayağı iyi tokatlıyor.
Ve evet arkadaşlar, önce Chronicle'la başlayacağım ki Chronicle Iron yapabileyim. Öncelikle bu karışımı alıyoruz. Sağ tıkla buna veriyoruz. Şöyle kenara çekeyim.
Ağaç çıkarmış.
Çıktı. Ve altı tane veriyor. Kovasıyla beraber. Gelip kovanızı alıyorsunuz.
Evet.
Ve bundan bunları yapıyorsunuz. Heather'ın baltası, Hiccup'ın kılıcı. Ve lav atıyor. Tam tepeye bakarsanız da uçuruyor. Ben de korkunç dehşet alayım. Şöyle.
Ken Land mi? Kent Land mi şey?
Bir kere tıklayınca bir kere tıklayınca Can't hava dalışı, can't land hava dalışı yok demek. E, bundan da yine de e, bunlar var, ölüm çığlıkları. Bir de gecenin öfkesi. Gecenin öfkesinden ses de çıkıyor. Şöyle ben gecenin öfkesiyle daha iyi kontrol sağlanıyor bunu. Gecenin öfkesini kontrol etmek daha basit.
O
Hayra gecenin öfkesine vurdu. Işığın öfkesine geçelim. Şöyle yumurtaları atayım. Bu da gecenin öfkesiyle aynı. Bir de G tuşuyla hayvanları havada kapabiliyorsunuz. Şöyle Kayra uçması bayağı komik duruyor.
Niye ki? <laughs>
Kanatlara bak, bir de gecenin öfkesinin tipi çok...
Çirkin.
Evet. Bedrock versiyonundan esinlendiğini söylüyor ama pek benzetememiş.
Gözleri biraz daha yeşil olabilirmiş.
Evet. Şimdi Terrible Terror'larımız var. E, Fireworm'larımız var. Öldürücü Nektarlar var. E, Space Slinger ve Flightmare. Bazılarını binemiyorsunuz.
Aha.
Bunlar direkt saldırıyor. E, buna bindim kaçtım direkt. Şöyle bir de kanisterlarımız var. Buna jeli doldurursanız Monster Nightmare'ın e, kılıcı çalıştırabiliyorsunuz. Kayra gelmiş. Gecenin öfkesini şöyle alayım. Şurada şu ejderha. Ona gideyim ben. Şöyle bir göstereyim.
Ve evet, kanister'ı doldurdum ve çalışıyor. Hideous ve Night Terror'ler. Kayra bunlara vur bir kere.
Ha, sürü.
Ve hepsi tek ordu olarak Kayra'ya saldırıyor. Bunların da sesleri var. Şöyle.
Senin şeyi ben ateşe veremiyormuş.
Veremiyor mu?
Yok bak.
Kötü olmuş o aslında. Black Sky bunlardan da çıkıyor. Sadece gecenin öfkesinden değil. Bir de demir çalan ejderhalarımız var.
Aa, ben bunları diziden hatırlıyorum.
Bunlar evet. Red Lead'lerimiz var. Bir de ölüm şarkıları. Bunlara binebiliyorken Red Lead'lere binemiyoruz. Direkt bu Red Lead'e de saldırıyor. Bir tane bundan iki Red Lead koyayım. Kayra beni de yakıyor.
Ha, ölüm şarkısını şey yapmaya çalışıyorum.
Öldürme, o Red Lead'i öldürür. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.